Bugün ben seni gördüm, selam vermek istedim, yüzünü yana tuttun. Söyle yıllardan beri kalbimizin bir duyup bir vurduğu yılları hani ne tez unuttun. Beş yılda gözümüzden akan o kanlı seller bir selama değmedi. Hiç yüzüme bakmadan yanımdan nece geçtin? Sen eşkın selamını korkuya mı değiştin? Yoksa sen öz ahdine, ilgarına ak oldun, o kadar yakın iken bu kadar uzak oldun. Şirin gülüşlerimiz, acı figanlarımız bir selama değmedi. Kaygılı anlarımız, kaygısız anlarımız bir selama değmedi. Sen ne yaptın bir düşün. Yalnız şimdi anladım, ah, sen daha benim için el yetmez bir çiçeksin. Yaşanmış günlerimle geri dönmeyeceksin. Kop ey tufan, es ey yel, hezan oldum dökülüm, düz beş yıl yüreğimde beslediğim mehabbet bir selama değmedi.
Bir günlük, bir günlük hasretimi çekebilmeyen gülüm. Ya ne oldu? Bu hasret bir selama değmedi. Gettin, arkandan baktım. Can ayrıldı canımdan. Sen ne de itinasız gedebildin yanımdan. Ah çektim. Başım üstte yarpaklar esti gülüm, senin kalbin esmedi. Ardına da bakmadın. Niye senin yolunu məhəbbətim kesmedi? Kazancımız da bu mu? Denilmemiş o selam elvedamız oldu mu? Sen mene zulüm eyledin, mene zulüm yaraşır. Bir selama değmeyen aşka ölüm yaraşır. Bir selama değmeyen aşka ölüm yaraşır. Ölüm yaraşır. Ölüm.